Arkadaşlar şimdi de modern olimpiyat oyunlarına geçiş yapacağız. Ama modern olimpiyat oyunlarına geçmeden önce bir antik olimpiyat oyunlarına bakacağız. Arkadaşlar antik olimpiyatların tarihine baktığımız zaman Yunanistan'da Olimpiya diye bir bölge, Olimpiya diye bir yöre var. Bu adını tam olarak oradan alıyor. Milattan önce 776 yılında ilk defa yapıldığı biliniyor. İlk olimpiyatların State adı verilen 192 metrelik sprint koşusu ile yapıldığı düşünülüyor arkadaşlar. Bu olimpiyatların özelliklerine bakalım biraz. Arkadaşlar bu olimpiyatlarda ilk önce olimpiyatın adı şampiyonun ismiyle belirleniyor. Bu nedenle ilk yapılan olimpiyatın adı Koreibus arkadaşlar. Koreibus ilk kez bu koşunun, bu yarışın galibi olduğu için bu olimpiyatın adını da isim babası olarak kendisi üstlenmiş. Daha sonraki antik olimpiyatlarda da şampiyon kimse bu olimpiyatın adı o şampiyonla alınmış, isim babası o olmuş. Arkadaşlar bu olimpiyat oyunları daha sonra tabii zenginleşecek, işte başka branşlara eklenecek ama biraz şöyle bakalım. Bu olimpiyat oyunlarına kimler katılabiliyordu, kimler katılamıyordu? Arkadaşlar bu olimpiyat oyunlarına antik olimpiyatlarda hani belki şöyle soru gelebilir. Antik olimpiyat oyunlarında kimler katılabilir, kimler katılamaz ya da hangisi antik olimpiyat oyunlarının özelliklerinden biridir veya değildir. Arkadaşlar Yunanistan vatandaşı olmayanlar, Yunan olmayanlar daha doğrusu bu olimpiyatlarda yer alamıyorlardı. Esir olan insanlar yine bu olimpiyatlarda yer alamıyorlardı arkadaşlar. Aynı zamanda kadınlar bırakın yarışmayı sadece seyirci olarak dahi gelemiyorlardı arkadaşlar maalesef. Üzülerek söyleyelim. Oyunlara sadece bugüne kadar tek bir kişi seyirci katılmış. O da Demeter rahibesiymiş. Arkadaşlar yarışmalara katılmak isteyenlerden de Yunan vatandaşı olsalar dahi hırsızlık, cinayet sabıkaları olmadığını ispatlamaları gerekiyorlar. Yani antik olimpiyatlara baktığımızda neleri bileceğiz? Adını Olimpiya yöresinden aldığını bileceğiz Yunanistan'daki. Milattan önce 776 ilk koşu 700 state koşusu 192 metrelik bir sprint koşusu bu arkadaşlar. İlk yapılan olimpiyatın adı ilk şampiyondan ötürü Koreibus. Burada kimler yarışamıyor? Yabancılar, esirler, kadınlar ve arkadaşlar Yunan vatandaşı olsa dahi hırsızlık ve cinayet sabıkalıları bu olimpiyatlarda yarışamıyor. Şimdi modern olimpiyatlara bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar modern olimpiyatlarda tıpkı antik olimpiyatlardaki gibi yine Yunanistan'da yapılıyor. Ama tarihi tabii ki de farklı. 1896'da Atina'da yapılıyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman bütün dünya sporcularını bir araya getirmeyi hedefleyen bir olimpiyata tabii ki de bütün dünyadan yarışmacılar katılabiliyordu. Bu daha barışsever, daha böyle dünya barışına katkı sağlayan, dostluk ruhu içinde ve aynı zamanda eğiterek geçen bir olimpiyattı arkadaşlar. Burada spor yapmanın insanın bedensel gelişimine sağladığı gibi zihinsel gelişimin katkısı olduğunu, daha barışçıl bir dünyaya katkıda bulunduğunu, spor yoluyla gençlerin bir araya geldiğini, onlarla kaynaştığını, evrensel bir niyet olduğunu, yani sadece Yunan vatandaşı, işte sadece Fransız vatandaşı, sadece İngiliz vatandaşı öyle değil arkadaşlar. Bu tüm dünyadaki genç sporcuları burada bir araya getirmeyi hedefliyor. Arkadaşlar bu modern olimpiyatların kurucusu Baron de Pierre Coubertin. Bunu birazdan zaten göreceğiz. Bu size bir önceki videolarda bahsetmiştim. Selim Sırrı Tarcan'a Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti'ni kurma görevi veriyor. Hatta daha sonra bunu yine göreceğiz. Türklerin olimpiyatlardaki katılımı, başarısı olarak. Şimdi arkadaşlar modern olimpiyat oyunlarının simgeleri ve amblemlerine bakacağız biraz. O kısımlara gelmeden önce. Arkadaşlar bizim olimpiyat ateşimiz var. Bu olimpiyat ateşi de ilk defa 1936 Berlin Olimpiyatlarında yakılıyor ve bundan sonra bu gelenek devam ettiriliyor arkadaşlar. Bakın olimpiyat ateşi ilk nerede yakılmıştır? Çok güzel bir soru olur gelirse. Pardon arkadaşlar. Olimpiyat bayrağı. Arkadaşlar bu da olimpiyat bayrağı. Dünyanın 5 kıtasını temsil ediyor. 1920 Anvers Olimpiyatlarında ilk defa göndere çekiliyor. Bu soru geldi arkadaşlar. Sanırım 2023 veya 2024 KPSS'ydi. Soru geldi. Bir de olimpiyatların sloganı var. Biz besyocular, beden eğitimi öğretmenleri veya farklı mezunlar bunun sıkça muhatabı olmuşuzdur. Kulağımıza sıkça gelmiştir arkadaşlar. Baron Coubertin'in yakın bir arkadaşı var. Rahip Dido diye. Bu okulun kulüp bayrağına yazdırdığı Citius, Altius, Fortius kelimeleri olimpiyat ruhuna uygun bulunmuş ve modern olimpiyatlarının sloganı olmuş arkadaşlar. Citius ne arkadaşlar? Daha süratli. Altius daha yükseğe. Fortius daha kuvvetli. Bunların sıralanışı soruldu arkadaşlar. Citius, Altius, Fortius ne demek diye sırasıyla söyleyin. Daha süratli, daha yükseğe, daha kuvvetli. Mesela daha kuvvetli, daha süratli, daha yükseğe desen olmuyor. Bunu Citius, Altius, Fortius anlamlarına karşılık gelecek şekilde sıralayın dediler. Bakın şurada da var. Citius, Altius, Fortius. Burada da olimpiyat bayrağımız var arkadaşlar. Mavi halka burada arkadaşlar Amerika'yı, sarı halka Asya'yı, siyah halka Afrika'yı, yeşil halka Avustralya'yı ve kırmızı halka ise Avrupa'yı temsil ediyor. Bunları da bilseniz fayda var. Olimpiyat yemini arkadaşlar sadece simge ve amblemlerden biri olduğunu bilelim. İlk olimpiyat yemini nerede edildi, nasıl oldu falan şeklinde bir şeyler yok. Sadece olimpiyat oyunlarının adil geçmesi, şerefli ve haysiyetli bir şekilde mücadele edebileceklerinin üstüne yeminler ediyorlar. Herhangi bir şike, herhangi bir teşviğe yer vermeden gerçekten ülkesi ve bayrağı için onurlu bir mücadele edeceğine dair yemin ediyorlar arkadaşlar. Olimpiyat oyunlarına baktığımız zaman arkadaşlar ödül olarak madalya ve diplomalarımız var. Ferdi yani kişisel branşlarda ilk üçe giren sporculara birer madalya ve diploma, 4, 5 ve 6. diploma veriliyor. Görevli hakemlere, resmi görevlilere birer hatıra diploması ve madalyası veriliyor. Finale kalamamış ancak baraj müsabakalarına katılmış sporcular ile takım final oynamış fakat takımında yer alamamış sporculara ise birer diploma veriliyor. Bu ödüllerin dışında amatör spora ve olimpik harekete katkısı olduğu görülen kuruluşlara olimpiyat kupası, olimpik harekete üstün hizmetleri geçmiş kişilere olimpiyat liyakat diploması ve üstün atletlere de Family kupası veriliyor arkadaşlar. Belki son söylediğim olimpiyat ödüllerinden çok soru gelmese de bakın olimpiyat sembollerinden ve amblemlerinden soru gelmiş mi? Evet. Olimpiyat sloganı sorulmuş. Olimpiyat bayrağı ilk kez nerede göndere çekilmiş sorulmuş. Yani burada farkındaysanız sorulmayan bir kısım var. Çok da güzel bir kısım. Olimpiyat ateşi ilk defa nerede yakıldı? Cevap 1936 Berlin arkadaşlar. Arkadaşlar burada yazıların uzun olduğunu düşünüp de gözünüzü korkutmayın. Burada Baron Pierre de Coubertin'den biraz bahsediyor aslında. Doğduğu yer, işte aldığı eğitim, gördüğü işte ne bileyim eğitim diyelim yine. Bunlardan bahsediyor. Ama arkadaşlar bizim Baron Pierre de Coubertin hakkında bilmemiz gerekenler ne? Arkadaşlar modern olimpiyat oyunlarının mimarıdır, kurucusudur. Baron Pierre de Coubertin, Selim Sırrı Tarcan'a Osmanlı'da Milli Olimpiyat Komitesi'ni kurması için görev vermiştir. Neden bu görevi veriyor arkadaşlar? Olimpiyat oyunlarını, modern olimpiyat oyunlarını dünyaya tanıtmak istiyor. Ve arkadaşlar bulunduğu ülkedeki farklı ülkelerdeki sporcu arkadaşlarına veya oradaki tanımadığı spor adamlarına oralarda olimpiyatı yaymak için kendi ülkelerinin cemiyetlerini kurmasını istiyor ve olimpiyatı dünyaya tanıtmak istiyor. Bu yüzden de arkadaşlar Baron Pierre de Coubertin hem modern olimpiyatların kurucusu hem de bunu evrensel hale getiren biri olarak çok önemli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Coubertin Ne diyor arkadaşlar? Olimpizm diye adlanan komitenin başında Yunanlı Demetrios Vikelas var. Arkadaşlar bu adam önemli. Özür dilerim. Belki soru gelebilir. Şurada Demetrios Vikelas modern olimpiyat oyunlarının ilk kez komitenin başkanı olan adam. Yani burada da mesela başkanı kim derlerse Baron Pierre de Coubertin değil, Vikelas diyeceğiz arkadaşlar. Ama modern olimpiyatların kurucusu kim derlerse Baron Pierre de Coubertin diyeceğiz. Burada arkadaşlar belki anlatmadığım önemli bir bilgi olabilir diye onu söyledim. Ama geri kalan şeyler zaten Citius, Altius, Fortius, işte ne bileyim olimpiyat bayrağı, olimpizm ruhu, bunlardan bahsediyor. Yani uzun bir slide gözünüzü korkutmasın. Göz ucuyla okuyabilirsiniz. İsterseniz okumaya da bilirsiniz. Beni dinlemeniz yetebilir. Şimdi arkadaşlar geçmişten günümüze biraz yaz olimpiyatlarına bakalım. Nerelerde yapılmış? Böyle bir gözümüzün aşinalığı olsun. Zaten arkadaşlar ileride Türklerin olimpiyatlarda neler yaptığı, nasıl ilk olimpiyatlara katıldığı, işte Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti'nin nasıl kurulduğu, daha sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin nasıl kurulduğunu, bugüne kadar gelen başarılı sporcularımıza hepsine bakarız detaylı bir şekilde. Şimdi biz yaz olimpiyatlarına bakıyoruz ama kış olimpiyatları ve paralimpik olimpiyatları da var. Tabii ki de onları da anlatacağız. Onlardan da soru kaçırmayacağız. Benim atandığım sene ilk paralimpik oyunları nerede yapılmıştır diye bir soru gelmişti. 2021 KPSS. 1960 Roma'ydı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Tekrar bir bakarsınız ve önümüzdeki slide videolarında tabii ki tekrardan anlatacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle göz ucuyla bir gezdirelim. Ne dedik? 1896'da modern olimpiyatlar ilk defa Yunanistan'ın Atina şehrinde yapıldı dedik değil mi? Bunu zaten biliyoruz. Hızlıca bir bakalım. 1900 Paris, 1904 St. Louis, 1908 İngiltere'de, 1912'de İsveç'te arkadaşlar, 1916'da Berlin'de yapılacaktı fakat yapılmadı. İşte buralardan soru gelebilir. Soru şu şekilde gelir. Savaş nedeniyle iptal edilen olimpiyatlar ya da arkadaşlar bugüne kadar iptal edilen olimpiyatlar hangileridir diye soru gelebilir. İlk iptal edilen olimpiyatımız 1916 Almanya Berlin'de yapılacak olan Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi nedeniyle iptal olan olimpiyat arkadaşlar. Arkadaşlar 1920 Anvers olimpiyatlarının bizim için önemini de ben tekrar söylemiştim. Yine söyleyeceğim. İlk kez olimpiyat bayrağı dalgalanıyor burada. Bunu da biliyoruz.
24 Fransa bizim için şu şekilde önemli. Burada yazmadım. Türkiye Milli Olimpiyatlarda anlatacağım için buraya eklemedim. Ama yine de şurada küçük bir bilgi olarak vereyim. Arkadaşlar genç Türkiye ilk defa 1924 Fransa'da boy gösteriyor. Cumhuriyetimiz ilk defa 1924 Fransa'da yer alıyor. Bunu bilin. Henüz orada büyük bir başarımız değil, hiçbir başarımız yok. Ama ilk katıldığımız olimpiyat olarak onu söyleyebilirim. Ondan sonra arkadaşlar 28 Hollanda, 32 Amerika, 36 Berlin diye gidiyor. Ama Berlin'de bir duralım. İlk kez olimpiyat ateşimiz çünkü Berlin'de yakılıyor. 1940 Japonya, Tokyo'da yapılması planlanıyordu ama orada da 2. Dünya Savaşı patlak veriyor. 44'te 2. Dünya Savaşı devam ettiği için 44'te de yapılamıyor arkadaşlar ve 48 İngiltere 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan ilk olimpiyatımız oluyor. 52 Finlandiya, 56 Avustralya ve arkadaşlar 1960 İtalya Roma'da yapılan olimpiyatlar ise ilk defa televizyonla yayınlanan olimpiyatlar olarak tarihe geçiyor. Belki bir soru olarak gelebilir. 64 Japonya, 68 Meksika, 72 Almanya, 76 Kanada, 80 Sovyetler. Arkadaşlar 84 Amerika'da da büyük bir boykot oluyor. Büyük bir şekilde boykot ediliyor. Türkiye'de boykot eden ülkeler arasında. Bu bir soru olmuştu. Bunu da bilelim. 88 Kore, Güney Kore, 92 İspanya, 96 Amerika, 2000 Avustralya, 2004 Yunanistan, 2008 Çin, 2012 Amerika, 2016 Brezilya ve 2020 Japonya, Tokyo. Tekrar arkadaşlar soru olabilecek, belki bir soru olur. Covid-19 sebebiyle 2021'e ertelendi biliyorsunuz arkadaşlar. Burada önemli başarılara imza attık. Tabii ki de bunları Türklerin, tekrar söylediğim gibi Türklerin olimpiyatlarını anlatacağım. Arkadaşlar son olimpiyat oyunlarımız da 2024 Paris'te yapıldı. Bunu da biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz modern olimpiyatlara, yaz olimpiyatlarında 24'ten sonra biz varız. 1908'de bir Osmanlı'yı temsilen Aleko Mulos isimli biri çıkıyor ama dediğim gibi bunların hepsini sonradan anlatacağım. Modern Türkiye 1924'te ilk defa katılıyor ve 1924'ten sonra Türkler olimpiyatlarda ne yapmış? Olimpiyat cemiyeti nasıl kurulmuş? Sporcularımızın ilk hangisi madalya almış? İlk hangisi altın madalya almış? En fazla madalyayı nerede almışız? En çok sporcuyla hangi olimpiyata katılmışız? İlk kadın sporcumuz veya ilk madalya alan, ilk altın madalya alan sporcularımız kimmiş? Ona da bir sonraki videoda bakacağız. En çok istediğim şey videolar uzun olmasın, sizleri fazla yormasın, sıkmasın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.